Selamlar dostlar. Uzun zamandır ortalıkta yoktum. Bir tek bizim bu Manga Ç podcast'i devam ettirebildik. Tabii bunun sebebi hem One Piece dizisinin gelmesiyle birlikte öbür tarafa yüklenme zorunluluğum, hem de dergimizin 4. sayısına özel bir durum var. Onu henüz açıklayamıyorum. Bu yüzden GLY'de uzun zamandır yoktum. Soru cevapla geri dönmek istedim. Bugün bol bol soru cevaplayacağım. Uzun zamandır olmamam dolayısıyla normalden biraz daha fazla soru cevaplayayım istedim. Sorulara geçmeden önce hatırlatmam gereken bir şey var. Bu anime evimde GLY kodu hala devam ediyor. GLY koduyla %20 indirim kazanabilirsiniz. Biliyorsunuz çeşit çeşit anime tişörtleriyle çıkıyorum karşınıza. Bunlar hep anime evimden tişörtler arkadaşlar. Tabi sadece tişört yok, figürlerinden anime temalı iskambil kartlarına kadar bu aralar o çok beğenildi. Şu anda bende sadece One Piece kartları var ama sitelerine gidip baktığınızda arkadaşlar Jujutsu Kaisen, Jojo, Naruto, daha çeşit çeşit iskambil kartları, kupalar, figürler, tişörtler, yeni sweatshirt sezonu başladı. Sweatshirtleri de bulabilirsiniz. GLY koduyla %20 indirim var. Normalde 15'ti, o da 20 oldu. Kargoda da şu son zamanlarda bir indirim oldu. Anime evime kesinlikle girin bir bakın arkadaşlar. Benim aylardır çalıştığım bir mağaza. Size de şöyle bir göz atmanızı tavsiye ederim. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Buyurun. Sorulara bol bol beğeni atmışsınız. Bu arada sağ olun, var olun. Hep böyle olması benim işimi kolaylaştırır. Hem de sizin daha çok hoşunuza giden soruları cevaplamış olurum. Video bittikten sonra hem videoya hem de hoşunuza giden sorulara beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hiçbir kötü karakterin ana karaktere yenilmesine sinirlendiğin, daha sonra aynı karakterin aynı tarafa geçince seni heyecanlandırdığı bir karakter oldu mu? Tabi buradaki sorular genelde aslında üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken sorular. Ama bu konsept direkt Bleach'i aklıma getiriyor arkadaşlar. Bu Bleach'te çok vardır. Mesela da en başlarda Kenpachi'nin Ichigo'nun tarafına geçmesine çok gaza gelmiştim. Kenpachi normalde kötü adam olarak girmişti. İlerleyen sezonlarda da hep daha önce dövüştüğü karakterler Ichigo'nun genelde iyi tarafa değil de Ichigo'nun tarafında savaştı. Grimmjow bunlardan bir tanesi ki benim en sevdiğim var ama henüz spoiler vermek istemediğim için o en sevdiğim karakteri söylemiyorum Bleach'te Ichigo'nun tarafına geçen karakterler arasında, çünkü daha göreceğiz. One Piece'te Impel Down sezonu vardır. Impel Down'da Crocodile Luffy'nin tarafına geçmiştir. O da beni gaza getirmişti. Yani onun dışında tabii pek çok animede gördüğümüz bir şey bu. Zamanında Deadman Wonderland izlerken de, şimdi gene spoiler olmasın, zaten kısacık bir anime. Onun spoilerını vermeyeyim. Orada da böyle bir vardır. <laughs> Başrolün tarafına geçen bir kötü adam. Başta normalde başrolün düşmanı olan. Tabii bu saydıklarım hep başrole yenilen karakterler bu arada. Soru öyleydi biliyorsunuz. Yani şimdilik aklıma bunlar geldi. Daha desek pek çok şey gelebilir yani. Attack on Titan'da da görüyorsunuz işte şu an devler iyilerin tarafında gibi. Dediğim gibi düşünsem daha pek çok çıkar. İlk akla gelenler benim için bunlar. Kaptan, en sevdiğim mangaka hangisi? Genel olarak hikaye yazışı, çizim tarzı, gerçek hayatta nasıl biri olduğu ve benzeri. Tabii bu ikinci cümleni bir kenara atarsak en sevdiğim mangaka kesinlikle Eiichiro Oda'dır. Benim bu işi yapmamı sağlayan, Benim bu işten ekmek kazanmamı sağlayan, sizin gibi binlerce dostuma, sevenime, takipçime aslında sebep olan, yani bunların olmasına sebep olan, 26 yıldır haftalık bir seri çizen ve bunu da hiç kalitesini düşürmeden yapan tam bir istikrar örneği. Dünyada bir daha da eşi benzeri olmayacak bence bu sektörde. Bu konuda tabii Eiichiro Oda'yı söylemezsem ayıp olur kesinlikle. Birinci sıraya Eiichiro Oda'yı yazarım. Ama bir tane de özel kişi atmak istiyorum. Naoki Urasawa, her okuduğum eseri tam puan olan, beni kendisine hayran bırakan, şu ana kadar Billy Bat, Monster ve 20th Century Boys eserlerini okudum. Hepsi benim için yani 9.5 ve üzeridir. Mitolojilerde eğer böyle bir hani manga tanrısı diye bir şey olsaydı bu herhalde Naoki Urasawa olurdu benim için. Çizimine de hayranım bu arada. Bence en karakteristik tipleri çizen mangaka da gene kendisi. Çok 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 etkileyici panelleri vardır. YouTube'da da kendisini bulabilirsiniz. Kendisi tavsiyeler verir, çizimler yapar. Kişiliğini de çok severim. Naoki Urasawa ve Eiichiro Oda'yı burada söylemek istiyorum. İzlediğin animeler veya okuduğun mangalar arasında kapışmasını izlemeyi en çok beklediğin karakterler kimler? Bunu Mert Günhan'ın kanalında bir videomuz var. Bir kendisiyle bir sohbet gerçekleştirdik. Onun da linkini koyarım. Şu kartlara falan koyabilirim. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Orada mesela Seinenlerden bahsederken, işte Vagabond'la Berserk'ten özellikle bahsederken, işte Vagabond'da Sasaki Kojiro vs Musashi Miyamoto, yani okuyan herkesin böyle beklediği bir savaştı. Gerçekleşmeden bitti. Berserk'te de Miura biliyorsunuz, onun vefatından sonra tabii ki Griffith ile Guts kapışması, kanon bir kapışma göremeyeceğiz en azından. Ben öyle düşünüyorum. Kanon olarak saymıyorum Miura sonrası Berserk'i. Bunlar tabii çok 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 beklenen şeylerdi. Olmaması bence daha iyi oldu. İnsanların hayalinde kaldı. Yani herkes kendi hayalinde bir Kojiro vs Miyamoto yapabilir. Böyle kalması iyi oldu veya Griffith vs Guts. Bunlar tabii aslında herhalde en top seviye beklenti savaşlarıdır. One Piece'te mesela zaten şu anda o beklediğimiz savaşlar yavaş yavaş oluyor. O yüzden ondan bir şey saymak istemiyorum. Onlar olacak zaten. Göreceğiz çok yakında. Hatta şu an bile beklediklerimden bir tanesi oluyor. Yani dediğim gibi mangalar arasında bu herhalde Guts Griffith kapışması, Sasaki Kojiro Musashi Miyamoto kapışması kadar beklenilen çok savaş aklıma gelmiyor yani. Çünkü pek çoğunda mangada gerçekleşiyor zaten bu savaşlar, animesinde mangasında gerçekleşiyor. Bleach'ten bir şey söylesem Bleach bitti zaten ve o gerçekleşti gibi oldu çoğu beklediğim savaş. One Piece'te zaten az daha sabretsem gelecek ve yani şu ve şunun savaşı dediğim bir savaş beklediğim henüz yok açıkçası. Belirli kişilerin savaşları var ama kimle savaştıklarından bağımsız, yani kimle savaştıkları önemli değil. Tek tek beklediğim kişiler var işte. Ne bileyim Shanks'lar, Dragon'lar, Vesaire, Sakazuki'ler. Ya diğer aklıma gelen animeler de zaten çoğu yani ulaştı. O peak savaşlarına ulaştılar. O yüzden ben dediğim gibi bu ikiliyi. Guts, Griffith, Kojiro, Miyamoto. Hocam Aizen nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Çok kaliteli bir karakter ama nasıl kaptan tekleyecek seviyeye geldi? Ya da ben mi bir şey kaçırdım? Cevaplarsan sevinirim. Cevaplayayım. Şimdi ilk olarak Aizen, şu kartları elimden bırakamadım, dur bir bırakayım. Bir, Aizen bir deha zaten. Yani Shinigami'lik, o Reiatsu konusunda birazcık nasıl diyeyim, kıyaklı doğmuş birisi yani. Bir aynı deha aslında. Dahi. Her animede nasıl var doğuştan dehalar ki dünyamızda da var. Yani sen aylarca çalışırsın ama çok zeki, çok dahi birisi birkaç gün çalışarak senin o aylarca çalışmana bedel şeyi öğrenebilir, kavrayabilir. Aizen zaten çok büyük bir deha. Çok büyük bir zeka seviyesi var. Strateji, planlama, ne dersen yani. Çok zeki de bir karakter yani. Reiatsu konusunda bir deha olmasının yanında zeka konusunda da bir deha. Ve bu dahiliğini güce, hani yönetmeye, hükmetmeye harcamış birisi olduğu için bu kadar güçlenmiş. Urahara da aynı şekilde belki olabilirdi ama karakterinden dolayı birazcık iki karakter arasındaki o kişilik farklılığından dolayı Aizen daha da bir hani güç hırsı, bütün o dehasının, zekasının, sakinliğinin, karizmasının yanında bir de güç hırsı olan birisi olduğu için böyle birisi çıkmış karşımıza. Yani birazcık gücünü kötülüğünden de alıyor diyebiliriz. Çünkü onu durduran bir şey yok. Çoğu dehayı durduran şey iyi bir insan olmasıdır. Aizen'de o da olmayınca, o bariyer de olmayınca işte böyle durdurulamaz, durdurulamaz bir güç haline gelmiş yani. Chimera Ant Arc'ın sonunda Netero'nun gül bombası için kendini öldürdüğü sahnede gül bombası, gül bombası da çok komik. Fukara gülü diyelim. Bombanın adı oydu çünkü. Madem insanlar bu kadar güçlü silahlar üretebiliyor, neden kralın gücünü gördükten sonra bombayı kullanmadılar? Bu kadar ölüme ne gerek vardı? Ya şimdi bir kere kralla karşılaşana kadar kralın bu kadar büyük bir tehdit olduğu bilinmiyordu bir. İkincisi kral her zaman insanların olduğu bölgelerdeydi. Öyle kolay kolay bomba atamazsın. Bu iki sayabiliriz bunu. Üçüncü olarak krala o kadar yaklaşamazsın. Kral muhafızları varken o bombayı hem Netero nasıl patlattı? Direkt kralın önünde patlattı yani. Çok yakın bir mesafedeydi. O mesafeye o bombayla giremezsin kral muhafızları varken. Kral muhafızlarını o yüzden zaten Meruem'den ayırdılar fark ettiyseniz. Bir sürü sebebi var. Bir sebebi de bu oydu. Onun dışında Netero çok hırpaladı Meruem'i. O bombayı karşı çaresiz kalacak kıvama getirdi. O konuma ve o işte kondisyon azlığına, ya kondisyonunu düşürdü diyebiliriz. O yüzden kıvama getirdi diye toparladım. Bu gibi pek çok etmen var. Kolay değil yani. Bir kere şey yapamazsın yani. Meruem'e o kadar yaklaşamazsın öyle bombayla. Belli ki Netero hissettirtmedi de o bombayı. Zaten Pito'nun eni biliyorsunuz kilometre uzaklığa kadar açılabiliyor. O Pito varken, diğer kral muhafızları falan varken bunu yapamazsın ki çok da insan var. Abi çok düz düşünüyorsunuz. İşte Hunter x Hunter konusunda en büyük hata bu. Mesela Hunter x Hunter'sa hiçbir zaman düz düşünmeyeceksin. Aynı zamanda size bir tavsiye. Togashi'nin Hunter x Hunter'ında tutarsızlık bulmaya çalışmayın abi. Bulamazsın. Hunter x Hunter'ın olayı bu. Togashi çoktan düşünmüştür zaten sizin tutarsızlık diye düşündüğünüz şeyi. Tavsiyemdir. Çok ben yani Ben de çok aradım. Zaten bu yüzden hayranım. Bulamıyorsun. Tutarlılık konusunda ustalık eseri yani. Hunter x Hunter. Kimse sevmese bile aslında güzel ya dediğim bir anime var mı? Valla her animenin bir seveni var. O yüzden şu an aklıma gelen yok. Ama şunu söyleyebilirim. Ya Boruto gömüldüğü kadar kötü değil bence. Boruto'nun kötü olmasının sebebi Naruto'nun çok iyi olması. Ama baktığın zaman ortalama düz bir shonen. Çöp denebilecek bir şey mi? Ya çöp de değil mesela bence yani. Nanatsu no Taizai'den işte yani Seven Deadly Sins'ten veya Fairy Tail'dan öyle aman aman büyük bir farkı yok <laughs> baktığın zaman. Ama tabii Naruto'dan alındığı için hani o ölçüm birazcık tabii çöp kalıyor Naruto'nun yanında. Onun dışında şey yok yani. Millet çok kötü diyor ama bence çok iyi diyebileceğim. Tam tersi vardır ama belki. Hell's Paradise abi. Hell's Paradise insanlar nedense övüyor mesela. Tam tersi var ama şey yok. Milletin çok kötü deyip benim çok iyi dediğim yok. Ama bir şey söyleyeceğim. Her şeye kötü diyen var bu arada. Hunter x Hunter'a da çöp diyen var. Attack on Titan'a da, One Piece'e de, Naruto'ya da. Onları ben istisna olarak gördüğüm için kötü diye yorumlamıyorum. Ama işte %90'ın kötü dediği benim iyi dediğim bir şey yok. İyi günler Engin Bey. Benim sorum Attack on Titan'ın finalini kendiniz yazacak olsaydınız nasıl bitirmek isterdiniz? Ya şimdi Attack on Titan'ın finalini yazmak için bana böyle bayağı bir süre vermeniz lazım. Düşünmem lazım. Ama sadece hani konsept olarak şunu söyleyebilirim. Rumbling yoluna girdiysen sonunu getirmeliydin bence. Yani bu kadar cesur bir adım attıysan finali de cesur yapmalıydın. Onu söyleyebilirim. Bence karanlık, kötü bir ending yakışırdı. Ama birazcık geriye alacak olsak ben Rumbling'den daha çok Zeke'in planına biraz daha vakit ayırırdım. Finale onunla giderdim. Onun çözülmesiyle ötenazi planı hani nasıl durdururuz, ne yapmalıyız, daha iyi, daha uzun uzun açıklamaya çalışırdım ve izleyenleri daha şey kıvamına getirirdim. Lan aslında haklı bunlar kıvamına getirirdim. Böyle bir tartışma yaratırdım. Ama <clears throat> şöyle bir durum var. Şimdi Rumbling sen soykırıma girince tabii şey oldu birazcık. Çizgi çok kalın çekildi. Ama madem girdin daha cesur adımlar atabilirdin. Abi Zeke Yeager'ın bu seride finale kadar hani Eren ve Zeke Yeager abi bu ikisi arasında geçmeliydi artık. Finale bunlarla gidilmeliydi. Zeke Yeager gibi çok büyük bir karakteri aslında yani bu tarafın Aizen'i gibi bir karakter. Bu kadar önden işini bitirmene gerek yoktu. Ya son adam o olmalıydı bak. İyi adam olarak da olabilir, kötü adam olarak da olabilir. Fark etmez. Ama son kişi o Zeke Yeager olmalıydı. Aşılması gereken son kişi. Çünkü bence çok güzel bir karakterdi yani. Baktığın zaman Grisha'nın oğlu yani. İlk oğlu ve aslında her şey onunla başladı abi. Ya bütün kader onun ördüğü bir hikayeydi Zeke Yeager'ın. Finale neden onsuz gidildi anlamadım. Kaptan, Meruem'in nasıl bir Hatsu yeteneği olurdu? Kendisi Togashi tarafından salgıç sınıfına konmuştu ve salgıçlar yanlış hatırlamıyorsam genellikle menzilli saldırılar yaparlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bana çok Hatsu yeteneği soruyorsunuz ama bana Hatsu yeteneği sormanız aslında konseptin özüne aykırı. Çünkü yani Meruem kendine göre bir şey seçecekti. Ya ben Meruem'in şeyini bilmiyorum yani. Nasıl bir şey seçebilirdi onu hayal edemiyorum. Bana sadece şey sorabilirsiniz. Sen Hunter x Hunter evreninde olsaydın nasıl bir Hatsu yeteneği şey yapabilirdin, tasarlardın? Okey. Ama ya başka karakter için ben Hatsu yeteneği şey yapamam ki. Tasarlayamam ki. Hatsu'nun olayı o. Herkes kendi hayal gücüne göre tasarlıyor. Kendi yaşanmışlığına göre tasarlıyor. Sadece şeyi düşünebiliriz. Yani Meruem'in çok kısa bir ömrü oldu. Bu ömrü hayatındaki en yoğun yaşadığı şey herhalde oynadığı o oyundu. Komugi ile. Shogi miydi oyunu? Oyunun adını unuttum bak. Oradan yola çıkarak bir şey hayal ederdi diye tahmin edebiliyorum. Sadece yapabileceğim tahmin bu. Yoksa şu anda ben öyle kafamdan menzilli bir saldırı sallasam bile bu tutmazdı. İmkanı yok yani. Meruem gibi kafası çok insanoğlundan uzak çalışan, kompleks çalışan bir varlığa ben nasıl bir şey uydurursam uydurayım yanlış olacak yani. Kafası bizim gibi çalışmıyor ki Meruem. Olayları algılayışı da bizimki gibi değil. Hatsu yeteneğinin oluşturulmasında bunlar çok önemli şeyler ya. Benim bilmem lazım. Bütün yaşanmışlığını, bütün kafa yapısını bilmem lazım ki ona göre bir şey uydurayım. Şimdi ne uydursam işte uzaktan alev topu atardı mı diyeceğim mesela. Ne diyeceğim ya, <laughs> anlatabiliyor muyum? Yok. Ne desem boş. Abi Out'ta Zeke'in ötenazi planını mı destekliyorsun yoksa Eren'in Rumbling planı mı ya? Sadece seçeneğimiz bu ikisi ise daha kansız olan ötenaziyi desteklerim bu ikisi arasında. Abi şimdi bak, Attack on Titan'daki sıkıntı birazcık da şu oldu arkadaşlar. Eren çok tanrısallaştı ve iki taraf arasındaki diplomasi kayboldu. Bu bizi aslında tamamen şeye götürdü yani çaresiz bir sona götürdü. İki tarafta da eşit caydırıcı güçler olsaydı belki çok daha böyle güzel bir finale gidebilirdik. İşte o iki taraf arasındaki belki bir anlaşma, bir çözüm yolu bulmaya çalışanlar olabilirdi. Hayır savaşmalıyız diyenler olabilirdi. Böyle bir siyaset dönerdi, diplomasi dönerdi. Daha böyle tatmin edici, dengeli bir hikaye çıkabilirdi karşımıza. Ama Eren'in tanrısallaşması, birden hani Thanos gibi olması bütün her şeyi bozdu bana soracak olursanız. O yüzden Zeke'in ötenazi planını tercih ederim Rumbling'e göre. Rumbling çünkü çok dediğim gibi birazcık şey ya, Tanrı'nın sopası gibi oldu. Ötenazi daha böyle üzerinde tartışılabilir bir plan en azından. Favori nen yeteneğin nedir? Çok fazla ve çeşitli nen kullanmanı sağlayan haydutun sırrı ve karıncaların kendi biyolojileri yardımıyla kullanabildiği bölünme, metamorfoz gibi yetenekler hariç. Şimdi çok güzel, mantıklı kullanım yöntemleri olduğu için aslında Knuckles'ın işte Gigandes, o <laughs> faiz şeyi var ya. Aşırı sevimli yaratık. Faiz yeteneğini böyle çok hoşuma gidiyor benim ya. Çok bir de sevimli ya. Aslında çok güçlü bir yetenek baktığın zaman. Rakibin güçlüyse tabii bu seni çok zorluyor. Hatta belki bir işe yaramıyor gibi bir durum da var ama ben o şeyi seviyorum yani. Faiz konseptini artı o yaratığın sevimliliğinden, o sesinin <laughs> şeyinden dolayı oyuncak gibi ya, o çok hoşuma gidiyor. Tabii onun dışında baba Netero abimizin tekniğinin hayranıyım ya, bence çok güzel. Ya şimdi mangaya girsem mangada saçma sapan nen teknikleri var. Çeşit çeşit nen teknikleri var yani ve inanılmaz bozuk teknikler var. Öldüğü zaman devreye giren ikinci prensin şeyi var ya, işte kedisi çıkıyor. Seni öldürenin ruhunu alıp sana geri takıyor ve sen canlanıyorsun, o ölüyor. Hani seni öldüreni öldüren nen tekniği var mesela. Seni öldüreni öldürüp seni geri canlandıran bir teknik var mesela. <laughs> Yani hemen birinci prens ona da zaten şey yapıyor ya, bunu tahmin ediyor, kavruyor ve öldürmeden etkisiz hale getirip bütün planları bozuyor ya. Abi ne ya, Hunter x Hunter'ın mangası neydi öyle bak. Özledim. Özledim biliyor musun? Harbiden Hunter x Hunter'ı özledim. Ama ben gene seçimimi Isaac Netero'dan yana kullanıyorum. New Gen seriler arasında en sevdiğin güç sistemleri hangileri? Bu yeni jenerasyon animeleri kastediyor arkadaşlar New Gen dediği. Açık ara Chainsaw Man. Bu kadar sade, bu kadar mantıklı ve aslında ilgi çekici bir güç sistemi bence yok. Çok sade, mükemmel. Korkulardan güç alan iblisler var. O korku ne kadar büyük bir korkuysa insanoğlu için o kadar güçlü oluyor iblis. Ve bu iblislerle işte belli uzuvlarını feda edip anlaşma yapan insanlar var. Mis gibi. Mis gibi ve şey çok mantıklı ya. İnsanı düşünmeye zorluyor. Acaba işte ölüm iblisi nasıldır? İşte bilmem ne iblisi nasıl? Bak karanlık iblisini gördük. Bunlar şey doğal korkular. İnsanların yaratılışından gelen korkular. Onlar daha da güçlü yani. Hiçbir zaman öldürülememiş iblisler. Karanlık iblisi falan. Konsept çok güzel. Yani insanı meraka zorluyor. O öyleyse acaba bilmem ne iblisi nasıldır falan gibisinden. Ya diğerleri zaten bayağı yani Bleach, Naruto'nun türevleri yani güç sistemi olarak. Öyle çok mantıklı, ilgi çekici diyebileceğim başka bir güç sistemi yok yeni nesillerde. Bütün yeni nesilleri izlemedim tabii ki bu arada. Yanlış olmasın. En azından şöyle popüler olanları aklıma getirdiğimde hiçbiri Chainsaw Man gibi bence değil. Anime manga evrenlerinde en uğraşılmış hikaye hangisidir? One Piece hikayesidir ya. Şeydir yani, çünkü ya 26 yıldır üzerine hala düşünülen, kafa yorulan bir hikaye Eiichiro Oda tarafından. Bu konuda One Piece'te kapışmak zor. Ne olursa olsun ya zaman fazlalığı var, anladın? 26 yıldır uğraşıyor adam abi hikaye üzerine ve hala çok güzel bir şekilde yapıyor. Ve her gittiği mekanda bir sürü alt mekan, sayısız yan karakter oluşturuyor. Ve yani öyle düz figüran gibi de çizmiyor hiçbirini. Hepsi böyle maksimum absürtlükte karakterler. Biliyorsunuz zaten meşhur video var ya, Breathtaking World of One Piece diye, işte One Piece'in nefes kesici dünyası diye böyle 10 dakika boyunca One Piece mekanlarından kolaj yapılan bir video var. Yani o kadar çok mekan yapılmış ki, mekan tasarlanmış ki Eiichiro Oda tarafından. Fantastik evrene en yakın manga One Piece'tir. Tabi bir de Made in Abyss de olabilir. Made in Abyss tabi daha kısa süre olduğu için yine de One Piece'le bence kapışamaz. Tutarlılık konusunda tabi bu tartışma konusu. Hunter x Hunter evreninde de çok üzerine düşünülmüş bir evren aslında baktığın zaman ama ne bileyim mesela Monster diye bir hikaye var abi. Almanya'da bir doktor hikayesi anlatan. Başta böyle başlıyor. Mesela bak düşünsene Japonya, herif Japon, Almanya'da geçen ve Almanya'nın böyle sosyokültürel dertlerini de çok güzel yansıtan, işte Türk mahallesi, Türkler üzerine uygulanan baskı, hani Türk, o Almanya'daki o işçi kesim Türklerle Almanlar arasındaki o neo-Nazi Alman kafasıyla o yapılan Türklere baskı gibi gibi. Yani böyle şeylere de odaklanıyor ve doktorluk mevzularına da çok kafa yormuş, çok araştırma yapmış, çok danışmış belli ki. Yani adam Japonya'da bir çizer, Almanya'daki bir doktorun hikayesini anlatıyor ve bunu yaparken dediğim gibi işte bu Sosyal meselelere de giriyor Almanya'daki. Nazi zamanına, 2. Dünya Savaşı zamanına da giriyor. Almanya'daki farklı farklı düşünce kafa yapılarına da giriyor. Yani ya bunu yapmak için ne kadar çok şey araştırmış olman lazım. Düşünsenize yani. O yüzden Monster'ı da ben kesinlikle üzerine en çok uğraşılmış hikayeler arasına alırım yani. Ya bu arada ya Urasawa'nın her eseri için bu geçerli ya. Billy Bat okuyorum şu anda. Yarısında falanım. Ya Billy Bat'te de çok farklı kafalar yani. Orada da Amerika'da şu an mesela Kennedy suikastı ile alakalı bir <laughs> kısım var, ark var ve yani gene Amerika ile ilgili çok fazla şey araştırmış, okumuş Urasawa. Bu o kadar belli oluyor ki. Bu sadece bir arka. Bundan önceki arkta şeydeydik yani. Japonya o samuray Edo zamanlarında, yanlış anlamadıysam o Edo zamanlarındaki o samuray lordlarının, daimyolarının şeyleri aralarındaki savaşlardaydık. Ondan önce ne bileyim işte o Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği zamanlardaydık. <laughs> O zaman hani o kadar çok zamanda gezdik ki bu 60'lar Amerika'sındaydık bir ara, işte ırkçılığın tavan yaptığı o beyaz şeyle ne deniyordu onlara ya? Onların bir adı vardı. Aşırı radikal, ırkçı, beyaz Amerikalılar var ya, böyle şey geçiriyorlar ve gibi beyaz maske şey takıyorlar, o kafalık takıyorlar. Onların adı vardı, unuttum. Yani adam o kadar çok araştırma yapması lazım ki bu hikayeyi anlatması için. O yüzden Urasawa'nın eserleri de dediğim gibi bir One Piece gelir aklıma. Bir de Urasawa'nın eserleri gelir. Üzerine düşünülmüş, emek harcanmış evrenler, hikayeler dedin mi bunlar gelir aklıma. Evet sevgili dostlar, çok güzel bir soru cevap oldu. Tüm soru soranlara, soruları beğenenlere teşekkür ediyorum. Dediğim gibi video hemen bitmeden daha şimdiden yapabilirsiniz. Şu hem videoyu beğenip hem de beğendiğiniz, hoşunuza giden sorulara da bir hani like atmayı unutmayınız efendim. Anime evimi hatırlattım. GLY koduyla %20, bakın 15 değil %20 indirim devam ediyor. Bu videoluk benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.